Yangınlarla ilgili bu haberleri üzülerek yayınlıyoruz. Kış mevsimindeyiz. Özellikle ısıtmayla ilgili önlemleri unutmamalıyız. Saatlerimiz 7'yi 10 dakika geçiyor. Sabah Ajansı devam ediyor. İspanya'da rahatsızlanan Galatasaray ve A Milli Voleybol, A Milli Erkek Voleybol takımının baş antrenörü Nedim Özbey'in Türkiye'ye getirilmesiyle ilgili haberle devam edeceğiz. Bu konuyla ilgili Başkan Recep Tayyip Erdoğan da devreye girmiş ve talimat vermiş.
İsteğiniz olursa bize söylersiniz.
Galatasaray ve A Milli Erkek Voleybol takımının baş antrenörü Nedim Özbey İspanya'da rahatsızlandı.
Abilik yapacaklar.
Başkan Erdoğan'ın talimatıyla özel uçakla Türkiye'ye getirildi.
Türkiye'den ambulans uçağı yollayıp şu anda biraz sonra bineceğim ambulans uçağı bana yolladığı için Sayın Cumhurbaşkanı, değerli devlet adamı, büyük insana çok teşekkür ediyorum. Gerçekten kalben teşekkür ediyorum. Çok sağ olsun, çok var olsun. Devletin nefesini burada hissetmek de çok farklı bir duygu. Çok teşekkür ederim.
İspanya'nın Las Palmas kentine gönderilen ambulans uçak yaklaşık 6 saatlik bir uçuşun ardından saat 23 sıralarında İstanbul Sabiha Gökçen Uluslararası Havalimanı'na iniş yaptı. Apronda sağlık ekipleri hazır bekletildi. 65 yaşındaki Nedim Özbey tedavi için Üsküdar'daki özel bir hastaneye sevk edildi. Basın mensuplarına çok iyi olduğunu söyleyen Özbey, yapılan ilk kontrollerinin ardından odasına çıkarıldı. Galatasaray ve A Milli Erkek Voleybol takımının baş antrenörü Özbey, Voleybol Erkekler Sev Kupası son 16 turunda maç için gittikleri İspanya'nın Las Palmas kentinde rahatsızlanarak hastaneye kaldırılmıştı. Ancak tarifeli uçağa binmesi risk oluşturunca Başkan Erdoğan Özbey'in Sağlık Bakanlığı'na ait ambulans uçakla Türkiye'ye getirilmesi talimatını vermişti.